Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Konferans Ligi'nde Aston Villa ile Lille karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Aston Villa ile başlayalım. Son maçında Brentford ile üç üç berabere kalan Aston Villa son yedi maçından iki galibiyet elde etti. İç sahada kazanıp Fransa'ya moralli gitmek isteyen Aston Villa'yı iç sahada galibiyete yakın görüyorum. Fransa'da kırk dokuz puanla dördüncü sırada yer alan Lille'in Aston Villa karşısında işi zor olacak. M S bir bir nokta kırk dört yirmi iki sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.